Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle ikinin katları artı iki ilmek olarak kolay yapabileceğiniz iki şiş örgü modelinin anlatımını yapacağım. üç buçuk numara şişimle şöyle örgüme başlıyorum. Dilediğiniz lastiği yaptıktan sonra bir sıra arka yüzüyle sırası gelen tüm ilmekleri ters yönüyle şöyle örüyorum. Kenar ilmeğini de düz örerek sıramı bitiriyorum. Kenar ilmeğini şöyle örmeden aldım. Bir tane arttırıyorum. İki ilmeği düz olarak şöyle örüyorum. Sonra şu arttırdığım ilmeğin iki ilmeğin üzerinden şöyle atlatarak tamamlıyorum motifimi. Tekrar bir tane arttırıyorum. İki ilmeği düz olarak şöyle örüyorum. Sonrasında şu arttırdığım ilmeği iki ilmeğin üzerinden şöyle geçiriyorum. Bir arttırıyorum. İki tane düz örüyorum. Arttırdığım ilmeği iki tane olan düz ilmeğin şöyle altından geçiriyorum. Modelimiz bu kadar pratik ve kolay. Bir arttırıyorum. İki tane düz örüyorum. Çok böyle sıkı sıkı çekmeyin. İki tane düz ördüm. Tekrar şöyle aldım ve kenar ilmeğini de düz örerek sıramı bitiriyorum. Modelin şöyle arka yüzüne dönüyorum. Sırası gelen ilmeklerin tamamını ters örüyorum.
Kenar ilmeğini de düz ördüm ve yönümü şöyle çevirdim. Tekrar bir kez daha şöyle yapalım. Bir tane arttırıyorum. İki tane düz ördüm. Arttırdığım ilmeği iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Bir arttırıyorum. İki tane düz örüyorum. Şöyle çizgiler oluşuyor arkadaşlar. Süveter, yelek ne yapmak isterseniz güzel bir model. Şöyle de sizler için hazırlamıştım. Lastik üzerine bakın kurulabilecek hem erkek hem kız çocukları için yapılabilecek güzel modellerden bir tanesi. Herkese teşekkür ediyorum. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.